Hala geçiciyiz. Bizlerin, bizlerin yaş ortalaması elli. Bu yaşta, bu yaşta nerede iş bulup çalışacağız? Ülkemizde yirmi beş yaşında gençler iş bulmakta zorlanırken bizler nasıl iş bulabiliriz? Bazı arkadaşlarımız taşeron firmalarda, müteahhitlerde, inşaatlarda çalışıyor. Onlar da parasını alamıyor veya sigortası yapılamıyor. Perişan oluyorlar. Birçok arkadaşımız yaşı geldiği halde emekli olamıyor. Neden? Çünkü primi dolmamış, prim günü eksik. altı ay çalışmakla prim dolar mı? altı ay çalışmakla emekli olunur mu? Buradan Mevlana Diyarı Konya'dan Başbakanımıza sesleniyorum. Geçici işçiler kadro bekliyor. Geçici işçiler kadrolu çalışmak istiyor. Geçici işçiler devamlı çalışmak istiyor. Bizler işten çıkarılma endişesi olmadan düzenli, verimli ve huzurlu çalışmak istiyoruz. Soruyorum sizlere geçiciler, çok mu şey istiyoruz? Bizler hakkımızı istiyoruz. Bizler hakkımızı istiyoruz. Geçici işçilik ülkemizde demiryollarında, şeker fabrikalarında, orman müdürlüğünde devam etmektedir. Bu uygulama başka kurumlarda kalmamıştır. Bu yanlış uygulama bir an önce düzeltilmelidir. Bu haksızlığa, bu düzensizliğe, bu adaletsizliğe son verilmelidir. Bu yanlışı düzeltecek, bu mağduriyeti giderecek kişi de Genel Başkanımız ve Türk İş Başkanımız Sayın Ergün Atalay'dır. Değerli başkanımızdan bu geçici işçilerin sesini duymasını, bu sorunu bir an önce çözmesini bekliyoruz. Aradan dokuz yıl geçti. iki bin altı yılında gelen kadroda bin sekiz yüz civarında geçici işçi kadro dışında kaldı. Sayın Genel Başkanım, size sesleniyorum. Şimdi zamanı geldi. Mart ayında toplu sözleşmeler başlayacak. Haziran'da milletvekili seçimleri var. Artık taşın altına elinizi koyun, gövdenizi koyun ve bu soruna artık bir neşter vurmanızı bekliyoruz.
Demiryolda geçiciler bekliyor. Şekerdeki geçiciler bekliyor. Ormandaki geçiciler bekliyor. Ve kamuda çalışan taşeron işçi kardeşlerimiz bekliyor. Bizler demiryoluna ömrümüzü verdik. Gençliğimizi verdik. Emeğimizi verdik. Alın terimizi döküyoruz. Ama üzülerek söylüyorum. Üzülerek söylüyorum ki hala üvey evlat durumundayız. Hala üvey evlat durumundayız. Sayın Genel Başkanımdan toplu sözleşmede milletvekili seçim arifesinde bize verdiğiniz sözün gerçekleşmesini bekliyoruz. Yaptığınız hizmetlerden dolayı teşekkür ediyor. Çalışmalarınıza da başarılar diliyoruz. Buradan değerli şube başkanlarımıza seslenmek istiyorum. Demiryolu İş Dergisi'ni takip ediyoruz, inceliyoruz. Çeşitli platformlarda, toplantılarda, konferanslarda bulunuyorsunuz. Oralarda bakanlarımız, milletvekillerimiz oluyor. İşçi sorunlarıyla ilgili çeşitli konuşmalar yapıyorsunuz. Bunları takdirle karşılıyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Ama bizim şubelerde geçici işçilerimiz var. Bunlar yatak yorgan sırtında. Bir ay burada, iki ay başka bir yerde, bir ay başka bir şubede altı ayını doldurmaya gayret ediyor. Bu kardeşlerimiz zor şartlarda çalışıyor. Bunların sorunlarını çözelim. Devamlı çalışmak bunların da hakları diyerek, bunlara da kadro istiyoruz diyerek niye bir gün sesle konuşamıyorsunuz? Neden? Soruyorum sizlere, neden? Değerli şube başkanlarımız, sizlerden biraz daha gayret bekliyoruz. Biraz daha çaba özveri bekliyoruz. Hiç olmazsa, hiç olmazsa bu altı ay aralıksız altı ay dolduralım. İşten çıkarılmadan altı ay dolduralım. Sizlerden bu geçici işçi sorunu daha fazla sahiplenmenizi istiyoruz. Görsel medyada, basında bu sorunun daha çok gülmesini, daha çok gün, gündeme gelmesini ve gündemde tutulmasını istiyoruz. Değerli başkanlarımız, bildiğiniz gibi iki bin on beş toplu sözleşme ve seçim yılı. Bizler bu geçici işçi sorununu, sizler bu geçici işçi sorununu sahiplenmelisiniz. Genel başkanımızı sıkıştırmalı, teşvik etmelisiniz. Çalışma hayatında, iş dünyasında sorun çok. Bunları konuşmaktan geçici işçiliği konuşmaya sıra gelmiyor. Değerli başkanlarımız, geçici işçilik sorununu aklınızdan çıkarmayacaksınız. Dilinizden düşürmeyeceksiniz ki bu sorun bir an önce çözülsün.
Artık geçici işçilerin de yüzü gülsün. Yetki, makam, ünvan sahibi bütün yetkililerden ve sorumlulardan sesimizi duymalarını, derdimize çare olmalarını bekliyoruz. Konya Demiryolu Şubesi'nin fedakar ve cefakar üyeleri, genel kurulumuz diğer şubelerimize örnek olsun. Kimseyi incitmeden olgunluk, saygı çerçevesinde tamamlayalım. Bizlere vakarlı olmak yakışır. Genel kurulumuzun camiamıza hayırlı olmasını dilerim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Mehmet abimize biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu coşkulu konuşmasından dolayı. Konuşmasının altına da divan heyeti olarak imza atıyoruz. Demiryolu Sendikası geçmişinden beri geçici işçi çalıştıran bir sektörde e, faaliyet yürütmektedir. Bugüne kadar da
Altına imza istemiyoruz, altına imza istemiyoruz. Çaba istiyoruz, çalışma istiyoruz, mücadele istiyoruz.
çaba olduğunu, tamam abicim. Mücadele ve Çaba Şube Başkanı'ndan genel merkezine kadar, genel başkana kadar bu devam ediyor. En son şeyde bile baktığınızda Sayın Genel Başkanımızın, hem Türk İş Başkanımızın, Başbakan huzurunda, Maliye Bakanı huzurunda yapmış olduğu ve altı milyon yedi milyon civarında tıklanan, yani sizin sorununuzu dile getirmek geçen şeyde bu ülkede yirmi yıldır geçici çalışanlar var. Tam yirmi yıldır geçici işçi diye ifadeleriyle her platformda, ayrıyetten sizin hemşeriniz yeni seçilen Davutoğlu'na bir ilk ziyaretinde götürdüğü tek dosya siz geçici işçi arkadaşların dosyası. İnşallah sizlere sevindirici haberi vermek de Sayın Genel Başkanımıza bizlere nasip olur diyorum. Şimdi konuşmaları yapmak üzere tren teşkil işçilerinden Kerim Koçer'i davet ediyorum.